Şimdi benim koltuğun halini görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta şurada da bir leke var. Buraya bir kadeh şarap dökmüştüm. Birçok şey kullandım çıkarmak için ama böyle yanlarında lekeleri kaldı. Dolaşırken böyle bir şey gördüm Rossmann'da. Şans vermek istedim. Bakalım olacak mı? Hep beraber deneyeceğiz şimdi. Gerçi sıkmadan zaten sürtseydim otomatik gelmiş olacaktı değil mi? <laughs> Allah'ım lütfen işe yarasın. Daha yeni bitti bunun taksidi. Şimdi burayı iyice fırçaladım. Hatta şurada sanki biraz daha. Şimdi bu beş dakika bekleyecek. Ondan sonra böyle bir bezle üstüne suyunu alacağım. Sonra bakmayacağım. Yarın bakacağım. Sürpriz olsun. Bir şey diyeceğim. Şaka mı yapıyorsun? Bakın burayı temizlememiştim. Buraları. Dün burayı beraber temizledik. Koltuğun şu anki haline bakın. Dünkü haline hemen yan tarafı koyacağım bu arada. İnanamıyorum şu an gerçekten. Aa, başardık arkadaşlar. Ben ikinci kez daha geçeceğim bu arada bunun üstünden bugün. Yani komple burayı tekrar temizleyeceğim. Sonra yepyeni olacak bence. Yani arkadaşlar bu ürünü herkese bence tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz. Çok da uygun. Asla reklam değil. Mutlaka sizin de böyle beyaz koltuklarınız varsa hatta renkli koltuklarda da kullanabiliyorsunuz. Ürünün üstünde o şekilde yazıyor. Renklilerde de kullanılabilir diye. Görüşürüz.